İzleyenler açısından seyir zevki çok yüksek mücadele izledik. Son ana kadar skor her an değişebilirdi. Değişti, sonra kararla iptal oldu. Barış, müthiş bir oyun. Hocanın seni oyuna attığı andan itibaren Pep'in hücum zenginliği artmaya başladı. Soğukkanlı bir oyuncusun. Yavaş yavaş slow slow gidiyorsun tabiri caizse. Ama e, çalımlarınla e, rakibini hep sırtına alarak da hücumda zenginlik kattın. Olmadı. Son dakikada iptal eden gol belki biraz daha grubun kaderini değiştirecekti ama iyi bir oyun ortaya koydu Pep.
Evet, evet. Evet. Ee, stratejimizi açıkça biz e, üçlü avaraja kalacağını düşündük. Üç takımında. O yüzden bu maçı iki farklı yen- yenmek gerektiğini düşündüğümüz için e, üç biri yakaladığımızda aslında istediğimizi de elde etmiştik. Daha sonradan hatalı goller yiyince e, bu planımız ort- e, açıkçası gerçekleşmedi. E, yani bir fark yenmek de bizim için e, yeterli değildi. Çünkü üçlü avarajda yine dördüncü oluyoruz. Yenilsek de dördüncü oluyoruz diye hesabımızı yapmıştık biz. E, sezona da zaten ilk iki maçımızda kötü başladığımız için bu maça e, yüklenmemiz gerekiyordu. E, son dakikalar o yüzden ileride hızlı e, baskılar yapmak istedim ben de e, takım adına. Bu şekilde oldu ama önemli olan e, bu güzel organizasyonda var olmak.
Çok teşekkür ediyoruz Barış sana. Takımını hemen yan, senin yanına gönderiyoruz. Barış'ın sözlerini dinle. Şimdi C T F Global'den e, Tolga'yı alacağız yanımıza Gediz'in. Bugün takımı adına Kaptan Kenan'ı da alalım hemen böyle.
Kaptanı da aldım.
Güzel mücadele oldu. Gruptan çıkmak için de önemli bir adım da aslında müsabaka. Pep karşısında alınacak bu üç e, puan ya da puanlar diyelim. Yani şöyle oyuna baktığımızda iyi başladınız. Sonra rakip oyunun hakimiyetini aldı. Geriye dönüşlerde hep bir inatçı yapı C T F mücadelede de beraberliğe getirdi.
Evet, öncelikle teşekkür ederiz. Karşı takımı da tebrik ediyoruz. Ee, bizim için beraberliğin yettiği bir puandı. İkinciliğimizi garantilememiz gerekiyordu. Ee, önce zaten hep geriye düştüğümüzde biz taraftar desteğiyle öne çıkabiliyoruz. Öncelikle taraftara gerçekten çok teşekkür ederiz. Ee, maçta da gerçekten çekişmeli geçti. Sadece ufak bir eleştirim olacak benim. Biz e, hangi oyunun, yani hangi hakemin futbol bu oyundaki kurallarına göre oynayacağımızı hiç tahmin edemiyoruz. Yani bir önceki maçta kaymalara hiç müsaade edilmedi. Bunda serbest. Şimdi biz de stratejimizi ona göre yapıyoruz. Ee, ama bunun belli bir sabit bir kural olursa biz de ilerleyen maçlarda stratejimizi oluştururuz. Onun dışında her şey mükemmeldi. Teşekkür ederiz. Kaptana da taraftara da çok teşekkür ederim.
Kaptan, seni böyle biraz daha yanıma doğru alayım. Talihsiz bir andı senin için, kendi kalene attığın gol diyelim. Kaleciyi kontrpiyede bıraktık Bükeni ama e, oyuna baktığımızda, oyun akışına baktığımızda bugün sanki hani maçın başlarında savunma yönünde e, sizi zorlayan bir hücuma karşı bugün biraz zorlandınız gibi.
Evet doğru. Yani aslında bizim strateji ilk on beş dakikada maçı bitirmekti. İlk başta güzel golle başladık. Ama tahmin ettiğimizden erken düşmeye başladık aslında oyundan. iki üç sıfır yapıp sonrasında biraz daha kontrollü, daha sonrasında dinleneceğimiz bir oyuna geçmeyi planlıyorduk.
Ee, ama sonrasında bazen planlarınız uymuyor. Yine eninde sonunda geri de düşsek bizim takım kendini gösterdi ki aşırı yüksek teknikleri olmasa da mücadeleyle, takımıyla, taraftarıyla galibiyete veya beraberliğe uzanabilen bir takım.
Peki bugün e, bitti. Artık gruptan da çıkmayı büyük ölçüde garantiniz için konu sormak istiyorum bu soruyu size. C T F'in hedef noktası ne kadar ileride futboluyla baktığında kaptan?
Vallahi her takımın hedefi şampiyonluk olmalı. Katıldığı herhangi bir müsabakada. Biz de eline kadar zorlayacağız enine kadar. Ama bu sene sürpriz yaptığımızı düşünüyorum. Kimse tanımıyordu. Artık tanıdığımızı düşünüyorum.
Peki çok teşekkür ediyoruz sizlere kaptan. Teşekkür ediyoruz seni taraftarla baş bırakıyoruz. Aslında Kenan'ın da söylediği gibi C T F'i kimse tanımıyordu. Hem taraftarlığıyla hem de oyunlarıyla tanınmaya başlamaya devam ediyorlar. Artık onlar eleme mücadelelerine doğru hazırlanacaklar. Başarılar diliyoruz. Bizler ise sıradaki mücadelemizde sizlerle karşısında olacağız.